İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Bu hafta yine size iki masal okuyacağım. Okuyacağım ilk masalın adı Tahta Çanak. Hadi bakalım, masalımız başlıyor. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski çağlarda, bilmem hangi diyarlarda bir memleketin ulu bir padişahı varmış. Bu padişah kapısına gelen hiç kimseyi geri çevirmezmiş. Kendisine sunulan armağanlar ister iyi olsun, ister kötü, hepsini güler yüzle karşılar, hediye getirene bol bol ihsanlarda bulunurmuş. Efendim, günlerden bir gün fakir adamın biri şimşir ağacından bir çanak yapmış. Çanağı süslemiş, cilalamış, alıp padişahın sarayına getirmiş. Huzura çıkınca eğilip yer öpüp, "Padişahım, ben fakir bir adamım. Size sunacak değerli hediyelerim yok. Elimin emeği, gözümün nuru ile bir çanak yaptım. Onu size hediye etmek isterim. Lütfen kabul buyurun," demiş. Padişah bu zavallı adamın gönül zenginliğine hayran olmuş. Çanağı sanki paha biçilmez bir mücevhermiş gibi övmüş ve almış onu fakir adamdan ve ona avuç avuç altın hediye etmiş. Fakir adam sevine dursun, o gece padişah bir rüya görmüş. Rüyasında her tarafı altınlarla, mücevherlerle kaplı giysileri olan güzel bir kadın görünmüş. Kadının yüzü çok asıkmış. Padişah, "Ey güzeller güzeli, üstünde bu kadar zinet, bu kadar süs varken, Allah sana bu güzelliği bahşetmişken neden böyle surat asarsın, bir derdin mi var?" diye sormuş. Kadın, "Ben senin zenginliğinim ama sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Bir tahta çanak için avuç avuç altın saçıyorsun. O çanağın pahası sadece 2 kuruştur. Benim kıymetimi bilmeyenin yanında daha fazla duramam. Gidip başkalarına yar olacağım. Seni terk ediyorum," demiş. "Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun?
Yıkıl karşımdan diye haykırmış padişah. Canın nereye istiyorsa oraya git. Sana yalvaracağımı mı sandın? Bu bağırmayla uykusundan uyanmış. Rüyayı hayra yormuş. Ancak rüyanın hayra yorulacak da bir tarafı yokmuş. Zira o günden sonra padişahın zenginliği giderek azalmış. Her işte zarar etmiş. Vergileri toplayamamış. Hazinesi tam takır, kuru bakır kalmış. Aradan bir zaman geçmiş. Gecelerden bir gece padişah rüyasında pehlivan yapılı bir adam görmüş. Adam kaşlarını çatmış, padişahın yüzüne dik dik bakıyormuş. Padişah, sen de kimsin, neden öyle dik dik bakıyorsun diye sorunca pehlivan yapılı adam, tanımadın mı? Ben senin beden kuvvetinim, can sağlığınım. Ama sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Kendini çok yoruyor, vara yoğa öfkeleniyorsun. Yemene, içmene dikkat etmiyorsun. Seni terk ediyorum. Kıymetimi bilen birini bulursam onun kölesi olacağım, demiş. Padişah çok sinirlenmiş. Sen kim oluyorsun da bana kafa tutuyorsun? Nereye istersen git. Sana yalvaracağımı mı sandın? Derken uyanmış. Gördüklerinin bir rüya olduğunu anlayınca sevinmiş. Fakat o günden sonra padişahın sağlığı gitgide bozulmuş. Yine gecelerden bir gece padişah rüyasında çok güzel bir genç görmüş. Genç eğilip padişahın elini öpüp, "Sultanım, ben sizin aklınızım. Malınız elinizden gitti. Sağlığınız sizi terk etti. Şimdi sıra bende. Sizi terk ediyorum. Böyle sağlıksız bir bedende kalamam," demiş. Padişahın aklı başından gitmiş. Oturduğu yerden kalkıp genç adamın eteğine yapışıp ağlayarak, "Ben ettim, sen etme. Beni bırakınca senden başka tutunacak dalım yoktur," demiş.
Ter kan içinde yatağından fırlamış. Gördüğü rüyanın etkisiyle tir tir titriyormuş. O günden sonra padişah sağlığına dikkat etmeye başlamış. Yavaş yavaş iyileşmiş. Akıllı kararlar alarak eski zenginliğine kavuşmuş. İsraf etmekten vazgeçmiş. Ömrünün geri kalan bölümünü sağlık ve zenginlik içinde geçirmiş. Evet kuzucuklar, inanın hem vücut hem akıl sağlığı yerinde olan dünyanın en zengin insanıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hadi bakalım şimdi gelelim ikinci masalımıza. İkinci masalımızın adı Eşeğin Başına Gelenler. Efendim, bir zamanlar verimli topraklarla sürü sürü hayvanları olan bir çiftçi yaşarmış. Allah bu çiftçiye hayvanların dilinden anlama yeteneği vermiş. Çiftçinin çiftliğinde bir öküzü ve bir de eşeği varmış. Çiftçi eşeğine biner, gezintiye çıkar. Geri gelince de en iyi yemi eşeğe vermeleri için uşaklarına emir verirmiş. Yine böyle bir gün gezintiden dönen eşek yemliğindeki elenmiş saman ile harmalanmış arpayı iştahla yiyormuş. Yorgunluktan canı çıkan öküz, yemliğindeki nefis yemi ye de keyfine bak. Ben akşama kadar dolap çeviriyorum, çift sürüyorum. Yorgunluktan canım çıkıyor. Sen efendini sırtında gezdiriyorsun diye yemin en nefisini sana veriyorlar, demiş. Eşek de aklını kullanırsan rahat edersin. Tarlaya götürdüklerinde kendini yere at. Bir daha da kalkma. Ahıra getirdiklerinde verdikleri yemi yeme. Seni hasta sanıp iş göstermezler, seni işe sürmezler. Eşek ile öküz böyle konuşurlarken oradan geçmekte olan çiftçi bu sözlerin hepsini duymuş. Ertesi gün yanaşmalardan biri, yani hizmetçilerden biri öküzü alıp tarlaya götürmüş. Boyunduruğu boynuna koyar koymaz öküz kendini yere atmış. Bir daha da kalkmamış. Her şeyi bilen çiftçi hizmetçiye, öküz hasta görünüyor, onu ahıra götür demiş.
Hizmetçi efendisinin dediğini yapmış. O gün çifte eşeği koşmuş. Akşama kadar bütün tarlayı eşeğe sürdürmüş. O akşam eşek ahıra dönünce öküzü yan gelip yatarken bulmuş. Öküz de onun sayesinde rahat bir gün geçirdiği için eşeğe teşekkür etmiş. Eşek yaptıklarından pişmanlık duyuyormuş ama bunu öküze belli etmemiş. Ertesi gün hizmetçi gelip eşeği yine tarlaya götürmüş. Akşama kadar durup dinlenmeden çalıştırmış. Eşek yaptığı hatayı yorgunluğuyla ödemiş. Ahıra döndüğünde öküzü keyif çatarken görmüş, öfkesinden ne yapacağını bilememiş. Öküz geçirdiği bu güzel gün için yine eşeğe teşekkür etmiş. Eşek bu duruma bir son vermek için öküze demiş ki, bugün efendimizle hizmetçinin konuşmalarını duydum. Efendimiz öküz yarın da halsiz görünürse onu al, kasaba götür, kestir. Etini kavurma yapalım, derisinden de ayakkabı dikelim diye konuşuyordu demiş. Bunu duyan öküz hemen yerinden kalkmış, yemlikte ne kadar yem varsa iştahla yemiş, yemliğin altını bile yalamış. Sabah olunca hizmetçi önce eşeğin sonra öküzün yemini vermiş. Öküz yemliğiyle öyle bir iştahla saldırmış ki hizmetçi şaşırıp kalmış. Sonra öküz ahırdan çıkıp sağlıklı olduğunu göstermek için hoplayıp zıplamış. Çiftçi öküzün aklının başına geldiğini anlamış. Hizmetçisine öküzü çifte koş, eşeğe ben bineceğim diyerek emir vermiş. O günden sonra öküz bir daha eşeğin sözüne uyup görevini ihmal etmemiş. Evet, bu masaldan da çıkaracağımız sonuç başkasının sözüne aldanıp kendi görevimizi ihmal etmemeliyiz çocuklar. İyi akşamlar, tatlı rüyalar dilerim kuzucuklar. Bu haftaki masalımız da burada sona erdi. Bir dahaki masalda buluşmak üzere.